Selamlar sevgili dostlar. Bugün biraz beyinden bahsedeceğiz. İnsan beyni davranış ve düşüncelerine göre sağ ve sol olarak ikiye ayrılmış durumda. Sağ beyin lobumuz ve sol beyin, beyin lobumuz her ikisi de kendine ait niteliklere ve işlevlere haiz. Bugün biz sağ beyin ve nefes ilişkisine bakacağız. Durdum. Sinirden ne diyeceğimi bilmiyorum. Heyecandan kalbim duracak sanki. Huzura, sakinliğe ihtiyacım var. Beynim şişti. Biraz ruhumla bağlantı kurmaya ihtiyacım var. Ruhumu hissetmek istiyorum diyorsanız sağ beyinle tanışmaya ihtiyacınız var. Sağ beyin bizim uhrevi, manevi tarafımız. Yani bizi insan yapan, insanı insan yapan özellikleri taşıyor. Ruhumuzla bağlantıya geçtiğimiz tarafımız. Sevgi, şefkat, vicdan, merhamet, güzel huylar, acı, hüzün, ahlak, edep tarafımız. Empati ve sempati, hisler, hislerimizle ilgili olan tarafımız. Sağ beyin aktif olan kişileri biz genelde duygusal kişiler, duygusal kişilikler olarak adlandırırız. Yani duygu referanslı insanlar diyoruz. Sağ beyin aynı zamanda bizim dişil yanımızı da temsil ediyor. Sezgisel, sezgisel hislerle ilgileniyor ve sezgilerine de tabii ki güveniyor. Aynı zamanda sağ beyin lobu bizim vücudumuzun sol tarafını yönetiyor. Tabii ki bunun zıttı olarak sol beynimiz de sağ tarafımızı yönetiyor. Gerçeküstü hayaller kuruyor. Neye göre gerçek? Mecaz anlamlarla ilgileniyor. Ve niyete bakıyor. Fakat iyi niyete bakıyor. Görme, duyma yoluyla öğreniyor. Görsel, sanatsal konularla ilgileniyor. Sanat deyince biz burada bir duralım. Sağ beynimizi hangi yollarla geliştirebiliriz diye bir soru soralım. Ve burada ben size ilk önce tefekkür diyeceğim. Tefekkür etmek, yani düşünmek, derinlemesine düşünmek sağ beyni geliştiren aktivitelerden bir tanesi. Örneğin hemen burada kısa bir tefekkür yapalım birlikte. Kainata bakalım, varlık alemine bakalım, varlık alemindeki sanatı bir görelim. Fraktal yapıdan bir örnek vermek istiyorum size. Fraktal yapı, bunu web sayfalarında, internette görebilirsiniz. Hani böyle salyangoz gibi spiral şekline benzer bir yapı. Ve bakıyoruz biz doğaya. Doğada, bitkilerde, ağaçlarda, yapraklarda, çiçeklerde, hayvanlarda ve e, Bizde, insanda, işte bir kulaktaki fraktal yapı, gözlerdeki vesaire hepsinde bu fraktal şekli, fraktal yapıyı görüyoruz. Aslında bu bize neyi gösteriyor? Birlik, vahdaniyetin bütün aleme nasıl da e, bir nişane olarak e, damgaladığını, damgalandığını görüyoruz. Yani arkada bir sanatçı var ve o kadar güzel bir sanat eserini bizlere sunmuş ki hepsinde aynı nişanı biz görüyoruz. Sonra küçük kainat dediğimiz kendimize, insana dönelim. Duyma yetimize bakalım. Duyma yetimizde insan yirmi ile yirmi bin hertz aralığında duyabiliyor. Peki yirmi hertz'in arasında ses yok mu? Tabii ki var. Örneğin tohumun çatlama sesi, topraktaki organizmaların hareketi, karıncanın ayak sesleri, vücudumuzdaki organların işleyiş sesleri, her şeyde bir ses var. Güneşin doğuşu, güneşin, gezegenlerin dönüş sesleri çok yüksek sesler. Aynı şekilde e, dünyamızın dönüş sesi. Çok çok farklı sesler var ama biz bunların sadece bizi yormayacak olan kısmını yirmi ve yirmi bin hertz arasındakini duyuyoruz. Düşünsenize her sesi duysaydık nasıl bir hayat olurdu? Sanırım çekilmez bir hayat yaşıyor olurduk. İşte burada estetik, ölçülü, hikmetli, nakışını ilimle işleyen bir nakkaş, bir sanatçı. İşte bu sanatçıyı görebilmek, o sanattan ilham alabilmek, tefekkür özünde bu var. Ve ne var? Sanat, zanaat. İşte ruhumuzla da, ruhun kaynağı ile de bağ kurabildiğimiz anlardan birisi tefekkür. Devam ediyoruz. Resim, sanat, işte müzikle, müzik işleriyle uğraşmak, sosyal platformlarda görev almak, hayır işlerinde e, çalışmak, uğraşmak, hayvanları beslemek, bunların hepsi sağ beynimizi aktive eden uygulamalar ya da eylemler diyebiliriz. Ama bunların yanında bize anlık ihtiyacımızda e, nasıl hizmet eder nefes yoluyla, buna bakalım. E, biyolojik olarak sağ lob bizim parasempatik sinir sistemimizle bağlantılıdır ki ben parasempatik sinir sistemine aklı selim sinir sistemi diyorum. Huzur sistemi diyorum. Sağ beyin parasempatik sinir sistemiyle sinir sistemini yönetiyor. Ne yapıyor peki? Adrenalini, ter bezini, yağ asidi salgılanmasını, salgı bezlerini ve karaciğeri rahatlatıyor. Daha doğrusu buradaki aktiviteyi sakinleştiriyor. Kan damarlarını daraltmasını, daralmasını azaltıyor.
E, gözü, tükrüğü, kalbi, sindirimi, dolaşımı, boşaltımı, e, yine karaciğer salgı bezlerini rahatlatıyor. Peki nefesle bunu nasıl yapabiliriz? Hemen buna bir bakalım. Aynı zamanda bu nefesi, göstereceğim nefesi stresle e, oluşmuş olan ya da strese bağlı baş ağrılarında da kullanabilirsiniz. Çok basit bir yöntem. Omurganız dik, kuyruk sokumunuz, başınız ve tüm omurganız tek bir hizada, ayaklarınız açık. Yapacağınız tek şey sağ burun deliğinizi kapatmak ve sol burun deliğinizden yavaş, derinlikli nefesler almak. Bir birimde aldığınız nefesi iki birimde vermeniz. Yani dört, örnek veriyorum, dörde kadar saydınız. Nefesi alırken sekize kadar sayarak veriyorsunuz. Hep birlikte yapalım şimdi. Önce içinizdeki nefesi tamamen boşaltın. Hatta aynı yerden. Ve bu nefesi <coughs> yedi kez ard arda yavaş, acele etmeden yapın. Yalnız e, dikkat e, etmeniz gereken nokta şu. Odaklanmanız gereken, e, dikkat gerektiren işleri yaparken değil, yoruldunuz, biraz sakinleşmeye ihtiyacınız var, biraz zihninizi toparlamaya ihtiyacınız var. İşte o noktada yapacağınız bir nefes, bu nefes. Ve biz bu şekilde e, gevşeme, hipnoz moduna ve uyku getirici bir etki oluşturarak ne yapıyoruz? Vücudun hızını yavaşlatıyoruz. Uyku demişken, uyku problemleri. Birçoğumuz uyku problemleri yaşayabiliyoruz. Uykuya dalmakta güçlük çekenler, yemyeşil çiftliğinin içine doluşmuş koyunları eksiği fazlası var mı diye her gece sayanlar. İmdadınıza sağ beyin ve sağ beyni uyarıcı nefes geliyor, yetişiyor. Ne yapalım da uykumuzu rahatlatalım. Burada araştırmalar, bilimsel araştırmaların yaptığı, daha doğrusu doğruladığı bir gerçek. Vücut biyolojik sistemimiz sağ tarafımıza yattığımızda sağ burun deliğimizi, deliğimizi tıkıyor ve sol burun deliğimizi açıyor. Tam tersi sol tarafımıza yattığımızda sol burun deliğini kapatıp sağ burun deliğimizi açıyor.
Peki bizim neye ihtiyacımız var? Tabii ki sağ beyni uyarmaya, yani sol burun deliğimizin açık olmasına ihtiyacımız var. Sağ yarım kürenin aktivitesine ihtiyacımız var. Sağ yarım küremiz ne yapıyordu? Parasempatik sinir sistemimizin çalışmasını artırıyordu. Kalbimizi yavaşlatıyor, tansiyonumuzun düşmesine vesile oluyor. Mide, bağırsak <clears throat> çalışmalarının yavaşlamasına yardımcı oluyor ve dolayısıyla kalbimiz daha az yoruluyor, uykuya da daha rahat dalıyoruz. Sağ yanımıza yattığımız zaman, e, araştırma şöyle ki sağ yanımıza yatarak uyumamızın bizim için en faydalı olacağına dair bir araştırma bu. Sağ yanımıza yattığımız zaman otomatikman sol burun deliğimiz açılıyor. Ve en doğru yatış şeklinin de sağ yanımıza ve ayaklarımızı kendimize çekerek, yani yan cenin pozisyonunda yatmak olduğunu belirtiyorlar. Ve bu şekilde eğer yatmadan önce de yapabileceğiniz manuel olarak kendiniz bu otomatik sanatsal sistemin dışında bir ön hazırlık olarak yine sağ burun deliğinizi kapatarak sol burun deliğinizden nefesler alabilirsiniz. Yavaş ve ağır nefesler. Sonrasında sağ tarafınıza yatarak uykuya dalışınızı kolaylaştırabilirsiniz. Sağ yana yatmak deyince burada bir duruyorum. Yüzyıllar öncesine gidiyorum. bin dört yüz yıl öncesine gidiyorum. Ve bize inanç öğretilerinde de söylenen, e, önerilen yatış şeklinin sağ tarafımıza, sağ elimizi koyarak bu şekilde sağ yanımıza yatmamız olduğunu hatırlıyorum. Daha bilimin ve tıbbın gelişmediği yıllar. Evet, bunu da şöyle bir hatırlatmak istedim. Ve inşallah bir sonraki sol beyin nefes ve nefesle sağ sol beyni dengeleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla ve şifayla kalın. Nefes almayın, nefes olun. Görüşmek üzere.